هاجر اللذائذ وانبرى ليثا بيد غالي الشرى، باع الحياة رخيصة لله والله اشترى. لم لم تغريه الدنيا ولم يثنيه ما.
Yekulu Huzeyfetu radıyallahu anh el kulub arba'atun kalbun ucride fihi siracun yezhar fezalike kalbul mu'min ve kalbun aglab fezalike kalbul kafir ve kalbun menkusun arafe thumme enkara ve absara thumme ami fezalike kalbul münafik ve kalbun temudduhu maddetani maddetu imanin ve maddetu nifakin fehuve lil galibi aleyhi minhuma. Huzeyfetu ibnül Yaman radıyallahu anh der ki bu kalpleri dörde ayırıyor. Diyor ki kalbun ucride fihi siracun yezhar. Çok net bir kalptir. Mücerret, safi bir kalptir. İçinde bir aydınlık vardır. Kendisini ve etrafındakileri aydınlatır. Bu müminin kalbidir. Bir de var ki kılıflı bir kalp, kapalı. Değil mi? Bir şeyi kılıfına koyduğun zaman ne olur? Işık alır mı? Almaz. Değil mi? Kılıfına girdirdiğin zaman o artık ne olmaz? Işık almaz. Bu da kafirin kalbidir. Bir de vardır ki diyor terse dönmüş bir kalp vardır. Bilir, hak hakikati bilir, daha sonra inkar eder. Evvela görür, sonra kör olur. Bu da işte münafığın kalbidir. Bir kalpte vardır ki o kalpte iki madde vardır. Bir iman maddesi, bir de nifak maddesi vardır. Hangisine doğru galip gelirse o tarafa doğru yanaşır. Bazen canlı olan, selim olan kalbe yanaşır. Bazen de ölü olan kalbe yanaşır. <clears throat> Bunun için Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyurur kafirlerin kalbi için? İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Şüphesiz kafirler var ya, sen onları korkutsan da korkutmasan da Allah Celle Celaluhu onlara hidayet vermeyecek. Ne anlatırsan anlat, artık onlar hidayeti bulamayacaklar. Neden bulamayacaklar? Çünkü Allah Celle Celaluhu onların kalplerini biliyor ki hidayete elverişli bir kalp değildir. Yoksa bunun anlamı sen o gibi insanlara tebliğ etme anlamında değildir. Allah Celle Celaluhu insanların bir beyine üzerine olmasını biliyor, istiyor. Yani iman eden insanlar da bir beyine üzere olsun, Suçlu olanlar da bir beyine üzere olsun. Müminler neye iman ettiğini kitaptan, sünnetten delillerini bilsinler ve helak olanlar da, suçlular da, kafirler de Kur'an'dan ve sünnetten suçlarını bilsinler. Dolayısıyla onlara da anlatılması gerekir. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Enfal kırk üç. <clears throat> قَالَ بَعْضُ السَّلَفِ هُوَ الَّذ۪ي كُلَّمَا هَوَى شَيْئًا رَكِبَهُ كُلَّمَا زُيِّنَتْ لَهُ نَفْسُهُ شَيْءٌ فِعْلَ شَيْءٍ فَإِنَّهُ يَفْعَلُهُ لَا يَحْجُزُهُ شَيْءٌ مِنْ تَقْوَى اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Kafirin kalbini belirtirken der ki her ne arzusu olursa o arzusunun peşine takılır. Onu yapmaktan Allah korkusu onu asla engellemez. Üçüncü kalp neydi? Huzeyfe ibnül Yaman radıyallahu anh anlattığı da tersine dönmüş bir kalp. O da nasıl bir kalpti? Münafık. Yani evvela Allah Celle Celaluhu ona ayetlerini gösteriyor. Peygamber hadislerini görüyor, öğreniyor, duyuyor. Yani nice insan vardır iman ediyor, daha sonra bakıyorsun imanından vazgeçiyor. Bunların sebepleri nedir? Allah için iman etmediklerinden dolayıdır. Mümin nasıldır biliyor musunuz? Ne kadar rahat bir ortamda olursa olsun, ne kadar sıkıntılı bir ortamda olsun, Allah'ına hiçbir zaman kızmaz. Rabbini her zaman sever. Hiçbir zaman onu sorguya çekmez. Ya Rabbi sen hakimsin der. Sen vermiş olduğun bu sıkıntıda da senin bilmiş olduğun ne kadar güzellikler var. Ya Rabbi bunu bundan beni haberdar et der. Rabbine hiç kızmaz. Rabbi ona bir annenin çocuğuna olan merhametinden daha merhametli olduğunu bilir. Bizim aklımız her şeye ermediğinden dolayı nedir? Hikmetinden sorulmaz. La yus'elu amma yef'al. O Allah yaptığından sorulmaz. Ve hum yus'elun. Diyemezsin ey Allah'ım benim çocuğumu niye aldın diyemezsin. Ya Rabbim beni, beni niye fakir bıraktın diyemezsin. Ya Rabbi beni niye hasta ettin diyemezsin. Ya Rabbi başkasına niye verdin, bana niye vermedin diyemezsin sen. Onu sorguya çekemezsin. Sen memursun, sen kulsun, sen kölesin. Kölenin görevi efendisini memnun etmektir. Bizim görevimiz efendimiz, Rabbimizi memnun etmektir. Yeter ki o bizden razı olsun. Biz onu severiz, o önemli değil. Önemli olan o bizi seviyor mu? O bizi sevdiği zaman var ya, o bize hissettirecek o. Kur'an okurken onu hissedeceğiz. Namaz kılarken onu hissedeceğiz. Müminlerle bir olurken hissedeceğiz. İşte o rızayı yakalamak odur. Kalpten kalbe Allah o bağlantıyı o zaman verir mümine. <clears throat> Ve o zaman anlarız ki Müslümanlıktan mümin derecesine terfi etmişiz. Ve kul hiçbir zaman kendisini yeterli görmeyecek. Ve yapmış olduğu koşturmaların hiçbirisinde aferin beklemeyecek. Sırf Rabbinin rızası için olduğunu e, bilecek. Onun için çaba sarf ettiğini bilecek. Nefsi onu bazen dürterse Eûzü billahi mineşşeytanirracim deyip kendine gelmeye çalışacak. Nihai hedef Rabbimin rızasıdır diyecek. İhtilatul hakki bil batil alel batil. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyur ki fitneler kalplere arz olunur. Fitneler kalplere arz olunur. Bazı kalpler vardır ki kalpler kapalıdır. Kelkuzi mücahhiya, bir kap gibidir. Tersine dönmüş bir kap gibidir. Onun üzerine ne boşaltırsan boşalt hiçbir şey girmez. Mesela bu bardak doldururken ağzı çeşmeye doğru tutuluyor ki dolsun. Düşünün ki bu bardağı tersine koysak o içerisine bir şey alır mı? Almaz. Allah Celle Celaluhu kafirin kalbini buna benzetiyor. O tersine dönmüş bir kalptir. Ka- kalp mühürlenmiştir. Bakın kalbin mühürlenmesi nasıl olur? Hatemallahu ala kulubihim. Allah kalpleri mühürler diyor ya. Kalbin mühürlenmesi günahlar sebebiyle olur. Bir insanın imanı anlayabilmesi için hayattaki her türlü fuzuli şeylerden uzak duracak. Başka bir anlamda Allah'a yaklaştırmaya sebep olmayan her şeyden kendisini uzak tutacak. İnsanlarımız evlerinde diziler seyrediyorlar. İnsanlarımız maç seyrediyor. İnsanlarımız mala yani'nin her birisiyle beraber saatlerce boş konuşmalar yapılıyor. Düşünün hayatımızda bunları uzaklaştırdığımız zaman, insanlara Kur'an niye öğrenmiyorsun dediğin zaman ya boş vaktimiz yok. İnsanlar bunu bir bahane ediniyor ve günah işlemiş kalp işte Kur'an okumaya yanaşamaz. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyur ki İzâ eznebel abdu nukitet fî kalbihi nuktetun sevdâ. Bir kul günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta gelir. فَاِذَا تَابَ سُقِلَ. Eğer tövbe ederse o kalp cilalanır. Kalp cilalanır. Hani bir tabak kirlenir, kirlendikten sonra yıkarsın, tertemiz haline gelir. Ama düşün ki bir kap pisleniyor, temizlemiyorsun. Yine onu pis olarak kullanıyorsun. Her zaman öyle pis olarak kullanıyorsun. O tabak ne olur? Kapkara bir hali alır. Öyle değil mi? Kul tövbe etmediği zaman her bir günahı işlediğinde o bembeyaz olan kalp bembeyaz bir sayfa düşünün. Her seferinde siz ona bir, iki, üç, dört nokta koyun ona.
Ve ondan sonra onu siz silmediğiniz zaman kalp simsiyah kalacak. Kalp simsiyah kaldığı zaman hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki o zaman kalbe bir pas oluşur. O da Rabbimizin ayette belirttiği Mutaffifin suresinde kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. İşte işlemiş oldukları şeylerden dolayı kalplerinde bir siyahlık, bir pas oluştu. Günah işlene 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 simsiyah oldu. Hidayet bir nurdur, bir ışıktır. O kapandığı zaman siyahlıklarla artık Kur'an ve sünnet girmez. Biz bu tevhidi anlayabilmemiz için cahiliye adetlerinin hepsinden vazgeçmemiz lazım. Günahların hepsinden uzak durmamız lazım ki Kur'an bize etki etsin ve isteklice biz Kur'an okuyabilelim. Mesela aleyhissalatü vesselam buyurur ki La yezalu lisanuke ratban min zikrillah azze ve celle. Allah Celle Celaluhu'yu zikrederek daima dilin ıslak kalsın. Allah'ı zikrederek daima dilin ıslak kalsın. Halbuki bir insanın Allah Celle Celaluhu'ya ibadet yönünde alabileceği en kolay ve en masrafsız bir ibadet türü zikirdir. Ama insanların en gafil olduğu husus da budur, dikkat edin. Mesela bunu şuradan ölçe, ölçebiliriz. Bir günde yirmi dört saat var. yirmi dört saatimizin kaç saatini Kur'an okumakla geçiriyoruz? yirmi üç saatini bırakalım. Bir saat günlük Kur'an okuyor muyuz? Yok. İşte böyle olan kalp niye bu hale gelmiş biliyor musunuz? Günahlarla doldurulduğundan dolayı böyledir. Kalp o günahlardan sıyrılacak. Seni malayaniye davet eden arkadaşlardan uzak duracaksın. Sen karşılaştığın zaman sana haramı davet eden arkadaş çevresinden, iş arkadaşıdır vesaire, sokak arkadaşıdır, komşulardır, bunlardan uzak duracaksın. Ha, onlara tebliğ edebilirsin ama onlarla arkadaşlık kuramazsın. La tusahib illa mu'minen. Aleyhissalatü vesselam buyur. Ancak mümin senin arkadaşın olsun. Ve la ye'kul ta'ameke illa takiyyun. Senin yemeğini de ancak takvalı insan yesin. İşte hayatımızda batıllar veya batıla davetler çok fazla olduğundan dolayı. Bugün televizyonlar, internetler, sokaklar, okullar, arkadaş çevreleri, sokak çevreleri, mahalleler, caddeler, her taraf fitneye davet ettiğinden dolayı insan bunlara zaruret miktarı yanaşmazsa, bu çevrelere, bu saymış olduğum şeylere zaruret miktarı yanaşmazsa o zaman onu şeytan çarpar.
Düşünün, bir insan tuvalette banyoda uzun kalırsa ne olur? Onu cin çarpar. Niye? Çünkü oralar ihtiyaçtır ama uzun kalırsan da sana zararı dokunur oralar. İnsan dünyevi meselelerde de öyledir. Zaruret miktarının dışında fazla onlara dalmaması lazım. Çünkü kalbe o yerleştiği zaman Kur'an okumak ve kişinin zikretmesi olamaz. O diyor ki Hadis-i Şerif'te aleyhissalatü vesselam, tersine çevrilmiş kalp ne olur? Simsiyah, tozlanmış bir kalbe benzer buyuruyor. Bir kişinin sünneti yaşayabilmesi için bidattan uzak durması gibi. Kişinin sünneti yaşayabilmesi için bidattan uzak durması gibi. Bidatları yapayım da beraberinde de sünneti yapayım Allah nasip etmez. Sünneti sevemezsin. Çünkü bidatı sevdiren şeytandır. İbnül Kayyimül Cevziye şeytanın insanı ihva ettiği maddelerden ikincisinde birincisi kişinin küfre sapması olarak sayar. İkinci maddesinde de der ki kişinin bid'atlere yanaşmasıdır der. Niye? Üçüncü maddede de büyük günahları sayar. Niye? Büyük günahları insan zaten bilir. Zina etmek günahtır, herkes bundan sakınır. İçki içmek e, e, günahtır, herkes bundan sakınır. Veya yapsa bile nedir? Hani yüz kızartıcı bir şey olduğundan insanların yanında yapmaz, yanaşmaz. Ama bid'atın kisvesi nedir? Bid'atın kisvesinde din vardır. Ama insanlar kendilerinden uydurduğundan dolayı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belirtmediği bir şey olduğundan dolayı nedir? Onun adı sapıklıktır. Dolayısıyla kişi hidayeti bırakırsa dalaleti alacaktır. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan sonra ancak ne vardır? Dalalet vardır. Şimdi bizim kalbe hidayeti yerleştirebilmemiz için kalpteki dalaleti, sapıklıkların hepsini kaldırabilmemiz lazım ki kalp o zaman huzur bulsun. Düşünün ki şuraya bir dükkan e, şekli vermek istiyoruz. Şu camiye dükkan şekli vereceğiz. Bir veyahut da iş yeri, bir fabrika hali vereceğiz değil mi? Ne yaparız? Buradaki bulunan her şeyleri çıkartırız. Ondan sonra makineleri getiririz. Hatta bazı yerlerinden kırarız. Değil mi? Kapılar açılır vesaire. Birçok değişiklikler yapılır burada. Kalpte de öyledir işte. Kalpte de öyledir. Biz bu kalbe iman yerleştirmek istiyorsak kalpte önceden cahiliye zamanında neler varsa onları dışarı çıkartacağız. Onlar dışarı çıksın ki iman yer edebilsin. Onlardan hangisi varsa imanın lezzetini o kadar almaya yine engeldir. Yani bu orantılıdır.
Yüzde yirmi cahiliyeden varsa yüzde seksen imanın lezzetini alırsın. Yüzde yüz alamazsın. Yüzde elli cahiliyeden varsa elli elli alırsın. Yüzde elli cahiliye kalıntısı vardır. Yüzde elli imanın lezzetini alırsın. Bu iş bu şekildedir. Ve yüzde elliden de aşağı düşerse artık cahiliye adetleri nedir? Daha ağır basar. <clears throat> Enne sahibe ittiba'u sahibil kalbi liheva. Kişinin arzusuna tabi olması. Enne sahibe hadel kalbi yettebi'u hevahu. Ve izâ a'rada'l abdu an şer'illahi azze ve celle vaka'a fi ittiba'il heva. Kişinin ya şeriata uyması vardır ya da hevasına uyması vardır. Üçüncü bir yol yok. Kişinin ya şeriata uyması var ya da heva ve hevesine uyması var. Yok ben de Müslümanım ama yapamam. O zaman sen heva ve hevesine uyuyorsun. Arzuna uyuyorsun. Sen, sende bulunan kalp ya hasta kalp ya ölü kalp. Ya kafirdeki bir kalp var ya da hasta bir kalp var. Çünkü Rabbimizin buyurduğu ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ Casiye suresinde. Sen şeriattan bir emir üzere kıldık seni. Sana emrettik ki şeriata tabi olacaksın. فَاتَّبِعْهَا, ona tabi ol. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bilmeyen insanların heva ve hevesine uyma. وَاِنْ تُطِعْ اَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. İnsanların çoğuna uysan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Siz insanlara tevhidi anlattığınızda en çok karşılaştığınız tepki nedir? Ya bunu niye o kadar e, doğru ise o kadar hocalar var, niye onlar anlatmıyor diye karşı çıkarlar değil mi? Çoğunlukla mukayese ederler. Halbuki Müslümanım diyen insanın ayarı ölçüsü Kur'an ve sünnettir. Ona mutabıksa alması lazım. İsterse o hakkı söyleyen bir kişi olsun. Nice peygamberler vardı. Bir ümmeti yoktu ya. Bir tane ümmet yoktu. O zaman o peygamberin batıllığını mı gösterir o? O peygamberin e, işini beceremediğini de mi gösterir? Hayır. O görevini yapar. Hidayet Allah'tandır. Biz hidayet dağıtamayız insanlara. Allah Celle biz kendimize hidayeti dağıtmıyoruz ki başkasına dağıtalım. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Biz Rabbimize hep hamd etmemiz lazım. Ne diyeceğiz? Rabbimize hamdolsun ki bize bu yolu gösterdi, bize bu hidayeti verdi. Eğer Allah bize bu hidayeti vermeseydi biz bu yola giremezdik. Ve biz kendi üzerimize de garantimiz yok.
Kendi üzerimize garantimiz var mı? Yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en çok yapmış olduğu dualardan biri nedir? Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi senin dinin üzerine sabit kıl. El kulubu beyne usbu'ayn min asabi'ir rahman. Kalpler Rahman'ın parmaklarından iki parmak arasındadır. Onu dilediği zaman dilediği gibi çevirir. Bundan dolayı ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ey Rabbim kalbimi senin dinin üzerine sabit kıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için dua ediyorsa biz de daima bunun üzerine ne yapacağız? Dua edeceğiz. Sad suresi yirmi altıda Rabbimiz ne buyurur? Davut aleyhisselama hitap ederken. Ya Davudu inna cealnake halifeten fil ard fahkum beynen nasi bil hak ve la tettebi'al heva feyudilleke an sebilillah. Ey Davud, seni yeryüzünde halife yaptık. Sen insanların arasında hakla hükmet, sakın ola ki heva ve heve, hevesi uyma. Canının dediğini, nefsinin dediğini yapma. Kalbine kulak verip de nefsin böyle istiyor deme. Rabbin sana indirmiş olduğu hak neyse onunla hükmet. Hak bazen acı olur. Ve hakkın herkese göre acı olan yönü farklıdır. Kimisi bazı hakları çok çabuk kabul ederken aynı hakkı, aynı hak başkasına çok ağır gelebilir. Ona kolay gelen öbürüne ağır gelebilir. Yani çünkü Allah-u Teala herkesin kalbini farklı farklı mizaçta yaratmıştır. Fettiba'ul heva yekûnu ba'del i'rad an şer'illahi azze ve celle. Kasas suresi ellide Rabbimiz Celle Celaluhu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi teselli etmek için ne diyor biliyor musunuz? Fe illem yestecibu lek. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer insanlar senin dediğine kulak vermiyorsa bil ki onlar heva ve heveslerine tabi oluyorlar. Bil ki onlar heva ve heveslerine tabi oluyorlar. Eğer onlar hak, sana tabi olsalardı o zaman onlar hidayet üzere olacaktı. Başka bir yol yok. Üçüncü bir yol yok. Yani insanlara bakıyorsun, çatır çatır namazı terk ediyorlar. İnsanlara bakıyorsun, Allah'ın haramını işliyor. Namazı terk ettiğini adama söylüyorsun, umursamıyor, gülüyor. Yani o onun için hiçbir şey. Ya Allah'tan titremiyor musun? Allah'tan korkmuyor musun? Ya birazdan ölürsen Allah'a nasıl hesap vereceksin? Namaz meselesi öyle bir şey ki Allah Teala'nın şeytanla şeytan olmayanı ayırdığı bir ayar ya. Şeytanı şeytan yapan neydi? Secde etmemesiydi. Onun için şeytanın insanlarda her zaman yaptırmak istediği şey namazı terk ettirmektir.
Nasıl olur da bundan dolayı sahabe-i kiram namazın terki hususunda terk edeni kafir görmüşlerdir. Sahabe-i kiram. Başka amelleri Allah'ın emirlerinden hangisinin terki olursa olsun onda kafir görmemişlerdir. Bir tek namazın terkinde. İnsanlar haramları işliyorlar. Ölmüş bir kalp. Veyahut da hasta kalp. Ama tabii ki namazı külliyen terk eden insanın kalbi ölü olan bir kalptir. Niye? Heva ve hevesine tabi oluyor. Ve şeytan onlara fetvasını da veriyor. Ne diye veriyor? Ya diyor içkisi kumarı yok. Karı kız ayakları yok. Bir namazını kılmıyor. Hani sanki namazı kılmak o kadar önemli bir şey değil. Yapsa olur ama yapmasa da ciddi bir şey değil yani. Problem değil. Hele bir e, emekli olsun, hele bir hacca gitsin gelsin ondan sonra başlar. Gibi böyle bir kültür. Bu dini tahrif etmedir. Bu dini sulandırmadır. Namaz üzerine savaşlar olmuş. Namazın terkinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Umirtu en uqatilen nas hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yukimus salah ve yutuz zekat. İnsanlar kelime-i şehadetler getirip namaz kılıp zekat verinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Ya namaz, kelime-i şehadet getirecekler, namaz kılacaklar, zekat verecekler, yoksa onlarla savaş olacaktır. Bakın Tevbe suresindeki iki ayette müşrikler diyor, tevbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse yollarını serbest bırakın. Müşrikler tevbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse o zaman dinde sizin kardeşinizdir. Ötekinler bizim dinde kardeşimiz hiç olamaz. Tabi bunların her birisi tevhidden sonra. Tabu şirkten tevbe ederlerse. Şirkten tevbe edecek, namazlarını da kılacaklar. Şimdi insanlar bunları niye işliyor? Kalp ölmüş ki. Ne anlatırsan anlat, hiç oralı değil. Niye kalp ölmüş? Demin de açıkladık. Günahlar işlene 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 kalp simsiyah olmuş ve paslanmış. O zaman ne olacak? Kişi evvela o günahlardan uzak durmaya alışacak. O çevresinden uzaklaşacak yavaş yavaş. Ondan sonra ona biraz anlatacaksın. O zaman yer eder. Bir insan haramları işleye işleye, günahları işleye işleye, o suçları işleye işleye tevhid onun kalbine yer edemez ki. وَاَكْثَرُ النَّاسِ الْيَوْمِ يَتَّبِعُونَ اَهْوَاءَهُمْ. İşte dolayısıyla insanların çoğusu heva ve heveslerine tabidirler. Allah'ın şeriatına tabi değildirler. Ve onu yerine de getirmezler ve o konuda amel de etmezler. İster devlet liderleri olsun, isterse hak olsun, halk olsun. Genelde nedir? İnsanlar heva ve heveslerine tabi olmuş. El kullu yettebi'ul heva ve yettehidul heva ilahen min dunillahi azze ve celle. <clears throat> Neredeyse herkes denilebilecek kadar çoğunluktadır insanların şeriatı terk etmesi. Allah'ı tazimi terk etmesi. Bakın Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyur ki En çok övülmekten hoşlanan Allah Celle Celaluhu'dur. Onun için Allah Celle Celaluhu'yu daima övünüz. Bakıyorsun televizyonda haberler açıldığı zaman vesaire. Hep ne var? Demokrasi, sistem, şu yasa, şu kanun, şu madde bilmem ne. Allah otomatik olarak unutturuluyor. Ve Allah Celle Celaluhu kendisinin rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidi, esma ve sıfat tevhidiyle hepsiyle bir anlatılarak ancak ona iman edilir. Yoksa Mekke müşriklerin imanı gibi bir iman tevhid değildir. Bu hani şu an için konumuzla alakalı değil ama kişi Allah Celle Celaluhu'yu daima anması, daima tazim etmesi lazım. Bakın Nuh Aleyhisselam insanları insanlara tebliğ ederken ne diyordu biliyor musunuz? İstağfiru rabbekum, günahlarınızdan vazgeçin bir. Günahlarınızdan bir tevbe edin. Demin dedik ki hani soyutlanması insanın, işlediği günahtan ve çevreden, kendisini masiyete davet eden çevreden uzak duracak. O şekilde olacak ki insan istiğfarı. İstiğfar edin Rabbinize, o gaffardır. Siz istiğfar edin Rabbiniz yursilis semâ'e aleykum midrara. Allah size yağmuru bol bol gönderecek. Ve yumdidkum bi emvalin ve benin. Malınızı arttıracak Allah. Çocuklarınızı arttıracak Allah. Ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara. Allah size bahçeler verecek, nehirler verecek size. Dünyalıklarınız da